Merhabalar. Efendim, gündüz bir video veya yayın açacaktım. Ama maalesef olmadı. Niye olmadı? Çünkü yine Sibel Baysal'dan dobra açıklamalar olacak efendim. Bakalım. Ne konuşacak Sibel Hüsnü? Önce gelenleri ağırlayayım. Şöyle efendim sevgili hayranlarımı, sevenlerimi. Sevenlerim %20 ise efendim, sevmeyenlerim %90. Senacığım hoş geldin. Ay teşekkür ediyorum canım Senacığım. Uzun zaman görmedim ben seni. Merak ettim bebeğim bir tanem. <clears throat> Ay efendim, ay şimdi oldu herhalde. Hı. Niye insanlar sahneye çıkıyor da frikik verirken iyi de ben saçımı böyle yapıyorum, sallıyorum. Saçım o kadar döküldü ki ne bugün. Anlatamam. Gerçekten.
Ne? Seçilmiş.
Evet efendim, <clears throat> şunu söylemek istiyorum.
Efendim Çağla Akalın hanımefendinin az önceki payını gördüm. Palmiye Deniz hakkında çok güzel bir paylaşım yapmış efendim. Üzüldüm, neredeyse ağlayacaktım. Zaten kendisi vefat ettiğinde de ağlamıştım biliyorsunuz efendim. Yani neredeyse ağlayacaktım efendim. Çok duygulandım. Evet, evet. Gerçekten. Ya çok duygulandım. Yani gerçekten Çağla hanımefendinin Palmiye Deniz hakkında yapmış olduğu az önceki bir 5 dakika önce efendim yapmış olduğu videoda gerçekten çok duygulandım ve çok içimden ağlamak geldi. Ya ne yapacaksınız işte efendim. Ölümlü dünya. Dakikada bir nasıl nasıl diye sorup durma bana. Volkan mısın nesin lan? Görüyorsun ya karşındayım. Nasılsın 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 nasılsın? Dangalak. Aa! Yeter ulan! Ay efendim görüyorsunuz değil mi? Engelleyeyim diyorum. Bir yandan güzel yorumlar yapıyor. Ondan sonra da böyle geliyor bana nasıl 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 yapıştırıp duruyor. Kopyalıyor bana. Arkadaşlar ne böyle emoji memoji? Yani diğer insanların yorumlarını göremiyorum, sorularını göremiyorum, isimlerini okuyamıyorum. Yapmayın böyle. Veya kendim fikrimi üretemiyorum. Bir şey konuşacaksam ifade edemiyorum. Bu ne? Emojiler. Ne? Bir yandan telefon, WhatsApp. Bir yandan telefon. Aa!
<clears throat> Efendim bir şey söyleyeceğim. Hanımefendinin adını tekrar veriyorum buradan. Gönül hanımefendi, ben nerede ne konuşulacağını çok iyi bilen bir Sibel Baysal'ım. Anlatabildim mi? Kalkıp da öyle 20 takipçisi olup 20 takipçisi olup ondan sonra ben Instagram'ı bırakmıştım da Sibel Hanım gerçekten bakınız efendim tekrardan geri açtım. Ayol bıraksanız ne olacak? Bırakmasanız ne olacak? Ben Instagram görevlisi değilim, asistanı değilim, robotu değilim, sahibi değilim, şirket sahibi değilim. Ortağı değilim. Yani onu gidip Yasmin'e söyleyeceksin. Ben söylediğim lafların arkasındayım. Hatta bugün Cansel'i aradım. Cansel meşguldü. Mesaj yazdım. Bana geri dön dedim. Döndü mü, dönmedi mi mutfaktaydım. Tıslama. Döndü mü, dönmedi mi bilmiyorum. Tıslayacaksan odana. Demiş ki Cansel sözde, onu söyleyecektim. Okşan için Hakan Karanfil'e demiş ki güya iddia olaraktan. Okşan buraya çekime gelecek. Canselderyakaragöz söylüyor sözde. Tanımamazlıktan gel demiş Hakan Karanfil'e. Karanfilciye. Okşan'la bu Yasmin ve Gönül. Yine Gönül hanımefendi diye hitap ediyorum ona.
Korkumdan değil, şeyimden de değil, ne derler? Gebeliğimden dolayı da değil. Ama Yasmin, sen çok fesatsın. Her ne kadar 3 tane hayatım boyunca evlerinde kedi besleyen çoğunluk olaraktan 3 tane lubunya tanıdım. Birisi Ankara'da, diğeri Yasmin, öteki kimdi ayol? Aklıma gelince söylerim. Tamam mı? Bunlar Şengül. Pat diye geldi aklıma. Ya. Bunlar hayvanların ağzı olup dili olmayan hayvanların üzerinden nemalanıp ne yapıyorlar? Kumbara açıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Şengül kayıp. Kayıp derken sosyal medyadan uzak. Çünkü yediği bokları, saydığı paraları, cukkaları yayında gösterdiğinden dolayı. Bir. Gelelim Yasmin'e. Boş kumbara, boş kumbara. Benim mıncomda da var boş kumbara. Bir koli geldiğinde bak ayağa kalkayım. Benim kumbaram boş. Ama gerçekten boş, bazen doluyor. Ama hayvanların sırtından değil. Hayvanların sırtından dolmuyor. Ya mıncamı kolleyecek gelenle çoğu, ya da putkamı kolleyecek. Ya da spet alakacağım. Ya da titalarımı lıktıracağım. O şekilde. Ben Aruşka'yla Bestami de gelecek inşallah. Çoğunlukla konuşayım ki ne Bestami de gelecek zaten. Ha. Bunlara ben mama alıyorum. Ödül kemiği alıyorum. Ben kimseye kalkıp da boş kumbara aç. Efendim, şunu işim görüyor musun? Ha. Kız ne oldu? Yasmin ne oldu? Niye açık saçık Instagram hesabına geliyorsun benim yayınıma? Hayırdır? Ama şunu isteyeyim. Ya iki tane benim hesabım var ya. Ondan... Kapalı olandan gel. Oradan gel. Dediğimde onu oradan engelledim. Şimdi buradan engellemiyorum. Birkaç gün sonra engelleyeceğim onu. Ha. Gönül hanımefendiye gelelim. Gönül hanımefendi efendim kaşlarını yaptırmak için Ebru Karanfilci'ye gidiyor. Hakan Karanfilci'ye gidiyor.
Sanatçı olan arkadaşımız aynı zamanda güzellik uzmanı. Oraya gidiyor, kendi kaşlarını yaptıracak. Aa bu Yalloş da, bu Yasmin Yalloş'u diyor ki beni de götür diyor, benim de kaşlarımı yaptır. Artık gönül mü teklif ediyor, o mu ona teklif ediyor bilemem. Ama sonuçta kaşını yaptıran gönül. Yani şimdi diyeceksiniz ki ne? Sana ne oluyor? Sibel, sen niye karışıyorsun? Veren razı, alan razı. Hayır efendim, olayın içerisinde o kadar entrikalar dönüyor ki ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Ki anlayın diye. Bazen LGBT dili olaraktan konuşuyorum. Çoğu beni izleyen hayranlarım, takipçilerim anlamıyor. Şimdi İngilizce konuşsam tercümesini yaparım. Kürtçe konuşsam tercümesi var. Arapça konuşsam tercümesi var. Felemenkçe konuşsam tercümesi var. Ama Lubunya dilini bilmeyen o kadar beni izleyen halk yani izleyicilerim var ki efendim nasıl çeviri yapayım yani. Bundan dolayı gerekirse de yaparım yani, hiç önemli değil. Sonuçta yeter ki bir insanda kaç dil olsun. Var mı o lisan bende lisanlar? Varsa ne mutlu bana. Yani. Ondan sonra efendim Gönül Hanım şeye gidiyor. İstanbul'a gidiyor işte. Orada Yasmin'le beraber buluşuyorlar. Gönül Hanım da diyor ki ne? Ben diyor hani Sibel Hanım'la Okşan Hanım'ı diyor çok eski zamandır diyor takip ederekten izliyorum diyor. Hayranlarıyım diyor. Neyse bunlar Hakan Karanfilci'ye gidiyorlar efendim. Gönül Hanım diyor ki Okşan'la davet edeyim diyor. O da bir yemek yesin diyor. Yani bir restoranta gidelim, bir lokantaya gidelim diyor. Hemen oradan şey diyor ki ne o Yasmin. Surat ifadesi değişiyormuş. Sanki suratı çok güzel. Tek diş gibi. Tek dişin bir alt dudağı iner. Onun da komple suratı. Mahlukatın önde gideni.
Ondan sonra neyse Okşan'ı zorla alıyor gönül daveti üzerine. Gidiyorlar, kaşlarını yaptırıyorlar. Gönül parasını ödüyor bunun. Şeyin, Yasmin'in parasını ödüyor. Ondan sonra bir lokantaya giriyorlar. Orada lokantada kaşla göz arasında kaş yaptırmış ya. Sanki çok güzel olmuş. Kaş yaptırmış ya o Yasmin. He. Kaşla göz arasında gönüle diyor ki ne? Okşan da masada artık bir telefona mı daldı? Bir şey yapmaya mı çalıştı? Ya bir dalgınlığına gelmiş herhalde. Belki de duymuştur, duymamış ama. Ay demiş sen Gönül demiş neden Okşan'ı sen davet ettin ki? Ben hayatta sevmem etmem yani onu. Baksana karşıma nasıl kebapları yiyor. Hain! Ulan bir kebap için laf söylüyorsun. Ondan sonra gönüle kaş yaptırıyorsun. Ondan sonra gönüle tembih ediyorsun. Sırada insanlar var diyorsun. Bana zekat fitre verecekler diyorsun. Sibel Baysal'ın yapmış olduğu videoya dur de diyorsun. O seni dinler diyorsun. Niye dinleyecekmişim onu? Video hala kanalımda duruyor. Benim konuşmalarım olduğu süre içerisinde kanalımda durur. Bir Allah'tan başka kimseden korkmuyorum. Gönül Hanım yayına geldiğinde ben özellikle söyledim. Gönül Hanım, ben kendi şahsım adına görüntü verip yapmış olduğum videolarda, yayınlarda YouTube kanalıma yüklüyorum. Lütfen kendinizi göstermeyin. Önemli değil Sibel Hanım. Önemli değil. Yasmin hakkında açıklamalarım var diyen sensin Gönül. Ondan sonra akabinde beni arayıp da diyen beni buzla. Benim yüzüme buzla Sibel Hanım. Ayol neyini bozacağım senin, zaten konuşacağımı konuştum, öbür video duruyor. Senin neyini bozacağım dedim Gönül Hanım dedim. Komple kaldırıyorum videoyu dedim. Yasmin'i savunuyor. Yasmin'i kayırıyor. Bir yandan geliyor bana Yasmin'i kötülüyor. Yani iki arada bir derede kaldım. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? O Okşan olsun, o Nisa olsun. Ondan sonra o bebek zehir olsun. Lan sana geldiler. O kadar sana mama yardımları yapıldı. Ha, kendi arabalarıyla, kendi şeyleriyle, elleriyle, ayaklarıyla getirdiler sana. Hiç mi sende? Okşan o kadar aracı oldu. Bir kebap yemesi mi senin gözüne battı? Tıpkı Isabel olayına benzetiyorum. Zümrüt'ün Isabelle'yi de sevmem ben. O da kaypağın önde gideni.
Isabel midir nedir işte, Almanya'daki değil. Türkiye'de olanı. O da kaypak. Ona da güvenim sonsuz. Kalkıp Zümrüt hakkında diyor ya, bir yemek için kendini oraya attı. Bebek Zehir Berlin hanımefendi mi neydi o, Berlin mi ne? Almanya'dan gelen kadın. Ha. Bunlar ne arkadaş? Senin resmini bana atan Gönül hanımefendi. Kendi resmini de bana attı. Senin daha önceden kaşların deforme olduysa, Hakan Karanfil gibi bir uzman, profesör, güzellik uzmanı yaptıysa, kaşların tutmadıysa, bokuma benzediyse, benle boku yiyeyim, gönülle boku yesin. Niye gönülü ikide bir de benim üzerime salıyorsun? Salıyorsun derken madilik açısından değil. Kimsin sen? Evinde besleyebileceğin kadar hayvan besle. Bir de sen kimsin ki sana zekat fitre versinler? Kimsin lan sen? Ben burada telefonun başında bekliyorsam, koli arıyorsa, koliye bakıp da mıncomu koletiyorsam ne mutlu bana. Onunla da eğer kalkıp köpeklerime ödül kemiği alıyorsam yine ne mutlu bana. Sen kimsin? Kaç tane kedi almışsın? Ne oldu? Şengül nerede? Şengül nerede lan? Yok oldu. Sen de yok olacaksın. Ay şöyle işim baksana gerçekten şöyle öyle yok. Yok öyle. Gönül, buradan da sana sesleniyorum. İstediğin yere git, istediğin şeyi yap. 20 takipçiyle mi yaparsın? Amcaların avukat mı, savcı mı, hakim mi, doktor mu? Ne olursa olsun. Az önceki demişim. Senin geldiğin videoya, konuk olduğun videoya ki alanen, Instagram alanen olan bir sosyal mecra, sosyal medya alanı olduğu gibi ben sana orada ikaz ediyorum geldiğinde. İsterseniz Gönül Hanım diyorum, yüzünüzü gizleyin, görüntü vermeyin. Çıkıp oradan atar yapıyorsun Yasmin'in dolduruşuna gelip de. Madem öyle, az sonra o video BaysalTV YouTube kanalında tekrar yayında olacak.
Yasmin'i savunuyorsun ya orada. Geliyorsun ya oradan. Sonra benim yüzüme buzla diyorsun ya. Ha, ben de sana sildim diyorum ya. Sildim dediysen arşivimde duruyor. Yayınlayacağım. Ondan sonra insanlar demez yani Sibel Baysal Allah Allah ne oldu böyle kaç gündür Yasmin'e takıyor. Şimdi ihale bana kalır yani. O videoyu yayınlamak zorundayım. Buzlama buzlama yok. Başta söylüyorum ben size Gönül Hanım. Yayına geldiğinizde söylüyorum. Rica ediyorum diyorum. Ben yani aile kadınısınız tamam. Ben de aile kadınıyım. Ben de aile kadınıyım. Her seks işçiliği yapan aile kadını olamaz mı? Aile kadınından daha üstün bir kadınım ben. Daha anayım. Daha babayım. Daha hayvan severim. İçtenlikle. O yüzden efendim videoyu tekrar yayına açacağım. Oradan da izleyin efendim. Videoyu kaldırmam, yüzünü buzlamam için bana 300 TL rakı parası Ramazan, mübarek Ramazan ayından önce. Ay Gönül Hanım bugün gerçekten canım rakı istiyor. Ay Sibel Hanım gerçekten ben rakıya karşıyım. Ama yemek alacaksınız gerçekten yani şey yaparım. Diyen Gönül Hanım mübarek Ramazan ayında rakı almam için bana para gönderiyor. Düşünün. Ramazan'dan önce yok. Ramazan'da gönderiyor. Bir de babam alkoldü, ben sevmiyorum alkolü diyor. Yayınlayacağım. Hadi bakalım. Ezan okunuyormuş efendim. Görüşmek üzere.